Eda nerede? Eda burada mı? Eda'yı aradın mı? Aradın mı Eda'yı? Bir daha arayacak mısın? Arar mısın? Benim önümde. Hani ben senin eniştendim? Eve bile bırakamıyor muyum? Engin bir şey teklif et. Kendi yerini teklif et. Bana ne? Et işte.
Sen git, ben gelirim.
Bana git dedim değil mi?
Filip, filop, filip, filop.
Ve sen flip flopla mı gireceksin? Bunun içinde ne var? Flip flop mu koydun? Tipi değilmiş.
Baktım o bana dik dik bakıyor, ben de ona dik dik bakıyorum. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun sen?
Öyle. Senin tipin ne?
Gülüşü, sesi ve elleri. Ellerini öyle yapmana gerek yok, ellerin güzel.
Benim de köpeğim var.
Çok özledim onu. Bugün gelip göreyim mi?
Bence gelme. Yani şimdi başka bir köpek sevdin ya onun kokusunu alır, hoşuna gitmez. Yeter ama ya.
Siz nereden tanışıyorsunuz?
Nişanlıyız biz. Söyler misin? Tamam, boşalt suyu, boşalt, boşalt.
Mm, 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 mm.
Hı hı. Hı hı.
Alnımdan öp, burnumu pıt pıt yap, bir şey yapar mısın? <laughs> Hadi artık bir şey yap, hadi. Kahramanım. Sen olmasaydın ne yapardım? Kafam betona çarpıp patlar mıydı?
Hı hı.
Şişt. Sen neden arabadan indin? Bir kibarlık, bir haller falan.
Ya bu çok tehlikeli bir şey. Ben sırt üstü deneyeceğim.
Biri tutsa elimden şöyle uzaklara gitsek, denize açılsak.
E, kim tutsa elinden? Aa, ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Ben tatlı değil miyim?
Değilsin.
Çocuğum ne yapıyorsunuz suyun içinde böyle tuhaf tuhaf?
Özür mail mi yazıyorsun şu an sen? Yani yazmaya çalışıyorum Engin ama ilerleme kaydedemiyorum.
Evleniyoruz biz de.
Sürpriz olacaktı o. Ne yapıyorsun sen?
İyi tamam ya, gelmiyorum, istemiyorum. Gel desen de gelmiyorum, istemiyorum zaten.
Demiyorum.
İyi ki ısrar ettin.
Etmedim.
Nasıl geçti Selin'le?
Güzel.
O yüzden mi buradasın? Ah!
O sen delisin.
Sen kadınlardan ne anlarsın?
Bence bayağı anlıyorum da.